Moritanya'daki Sahra Çölü bölümünde devasa bir halka yapısı keşfettiler. Neredeyse 3 mükemmel dairesel halkadan oluşan bir formasyon ve maksimum çapı ise 50 kilometre. Şekli nedeniyle bu oluşuma hemen SAHRA'NIN GÖZÜ adı verildi. Bilim camiasında kabul gören bir diğer adı ise Rişat yapısı. Uzun süre bu yapının bir asteroid çarpması sonucu oluştuğu düşünüldü. Dünyada uzay ziyaretçileri tarafından bırakılmış benzer yapılar zaten vardı. Meksika'daki Yucatan Yarımadası'nda Chicxulub krateri yaklaşık 180 kilometre çapında ve 20 kilometre derinliğinde. Ama SAHRA'NIN GÖZÜ bu kraterle hiçbir şekilde benzer değil. Yani normal değil. Peki nedir o zaman? Halkaların neredeyse mükemmel dairesel şekli yapının yapay kökenli olabileceğini düşündürüyor. Eğer öyleyse Mısır'daki Keops piramidi bu muazzam antik yapı karşısında aslında sönük kalıyor. Bizim gibi, yani sizler ve bizim gibi modern antologlar veya Atlantis'i arayan bilim insanlarının bir kısmı Sahra'nın gözünün gizemli ve bilinmeyen bir medeniyete ait son derece gelişmiş bir antik şehrin kalıntıları olduğuna inanıyor. Halkaların boyutları ve mimarisi neredeyse tamamen Platon'un tarifine aslında uyuyor. Platon, Atlantis'i Atlantis Diyaloğu adlı eserinde şöyle anlatır. Deniz ve kara alanları birbirini çevreleyecek şekilde büyük ve küçük olarak ardışık bir şekilde bulunuyordu. İki kara ve üç su alanı vardı. Her iki merkezden her yöne eşit uzaklıktaydı. Böylece kimse adaya ulaşamazdı. Çünkü gemiler ve deniz yolculukları henüz yoktu. Sarayın bulunduğu ada 5 stadyum çapındaydı. Platon'un teorisi Atlantis'in iddia ettiği gibi 10.000 yıldan fazla bir süre önce var olduğunu düşündüğümüzde mantıklı görünüyor. Ve eğer modern bir şehir bu kadar uzun süre terk edilmiş olsaydı geriye aslında hiçbir şey kalmazdı. Platon'a göre antik şehir belli bir felaket sonucu sulara gömülmüştü. Bu yüzden bilim insanları Atlantis'i genellikle okyanusun dibinde aramayı tercih ediyor. Ama son zamanlarda bazı araştırmacılar Atlantis'in karada olabileceğini düşünmeye başladı ve uzun süre suyun altında kaldığı için sadece Atlantis'in merkezi şehri yani Rişat yapısı ayakta kalabilmiş olabilir. İşte Fransız Atlantolog Orlando Santos da tam olarak bunu savunuyor. Santos'un fikrine göre antik şehrin inşa edildiği arazi güçlü bir deprem sonucunda su altında kalmış olabilir. Zamanla doğal tektonik süreçler sayesinde yeniden kurumuş. Sahra çölünü araştıran jeologlar doğal koşulların böyle durumlar altında birkaç kez değiştiğini iddia ediyor. Alternatif bir senaryoya göre Atlantis bir göktaşı veya asteroid çarpması sonucu oluşan tsunami ile su altında kalmış olabilir.
Kutsal kitaplardan biri olan İncil'de bu olay tufan olarak geçer. Eğer şehir adası ile ilgili efsaneler ve mitler doğruysa az önce anlattığımız iki fenomen neredeyse eş zamanlı olarak gerçekleşmiş gibi görünüyor. Öte yandan jeologlar antologlarla büyük ölçüde anlaşamıyor. Sahra'nın gözünün göktaşı kaynaklı olduğu teorisi çürütüldükten sonra başka bir fikir ortaya atıldı. Bu yapı antik bir volkanın kalıntısı olabilir. Ve evet, sahrada gerçekten volkanlar var. Çad'da bulunanlardan en büyüğü Emi Koussi olarak biliniyor ve deniz seviyesinden 3,5 kilometre yüksekliğe sahip. Zirvesinde iki krater bulunuyor. Biri 12'ye 5 kilometre çapında, diğeri ise yaklaşık 2 ila 3 kilometre büyüklüğünde ve 350 metre derinliğinde. Ama bu Richat yapısına göre çok küçük kalıyor. Üstelik 50 kilometre çapındaki bir yapı sadece bir volkan olamaz. Yellowstone Ulusal Parkı'nın altındaki gibi bir süper volkan olmalı. Ama Yellowstone süper volkanı tamamen farklı göründüğü için jeologlar başka bir hipotez öne sürüyor. Magmanın yükselmesi sonucu üstündeki yüzeyde yükselmiş olabilir. Ama bu neden sadece bir tepe yerine birden fazla konsantrik halka oluştuğunu açıklamıyor. Bir diğer teori SAHRA'NIN gözünün erozyon sonucu oluştuğu yönünde. Bilim insanları ise bu bölgedeki zeminin yavaş yavaş aşınarak katmanlı bir yapı oluştuğunu düşünüyor. Şu ana kadar bu hipotez en mantıklı görüneni.